Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seri bir şekilde pişirdik ocağımıza gösterdiğim arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar
Bugün size bayat ekmeklerle harika bir lavaş yapacağım. Size tam ölçülerini ve tarifini söyleyeceğim. Ve evdeki imkanlarla en güzel lavaşı nasıl yaparsınız? Ocakta nasıl pişirebilirsiniz? Güzel bir teknikten bahsedeceğim, göstereceğim. Direkt tarifime başlıyorum. Burada bir ekmek var. Bir ekmekten bir çeyrek kadar fazla ekmeğim var. Bayat ekmek bu. Şimdi ölçülü olarak suyumu koymaya başlıyorum. Size tam ölçülerini söyleyeceğim. Şimdi ufak ufak şöyle ıslatıyorum ekmeğimi. Şimdi hepsine değdiğinden emin oldum. Elimle şöyle parçalıyorum arkadaşlar. Ekmeğin içi dışı hepsi burada olacak. Ayırmıyoruz hiçbir kısmını. Şimdi bu gördüğünüz bayat ekmeklerden nasıl güzel lavaşlar çıkacak beraber hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi sulandırdım bayat ekmeğimi. Cıvık bir hamur kıvamına getirdim. Bu kıvama geldikten sonra, iyice ezildikten sonra şimdi üzerine şu şekilde ölçülü 5 su bardağı unum var. Bunu direkt o ekmek posasının üzerine döküyoruz. Yapınca göreceksiniz arkadaşlar, bu şekilde eski bayat ekmekten yapılan lavaş çok yumuşak ve lezzetli oluyor. Eminim çok beğeneceksiniz. Şimdi şöyle önce bir unumla karıştırdım. Karıştırmaya devam ediyorum. Sert bir hamur kıvamına getireceğim. Ölçülü olarak su vereceğim yine. Size tam ölçüleri söyleyeceğim. Şimdi üzerine arkadaşlar bu aşamada bir yemek kaşığı tuzumu koyuyorum. Şöyle dağıttım içerisine. Şu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Karıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt unla karıştırdıktan bir süre sonra hamurum kilitlenmeye başladı. Üzerine kontrollü olarak suyumu koyuyorum. Şöyle bir yarım çay bardağı daha su koydum. Aynı şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle. Hamurum lastik gibi bir kıvama geldi. İçerisine tam ölçüyü söylüyorum size. 5 su bardağı un, bir tane bayat ekmek var içerisinde. Üzerine 2,5 su bardağı su koydum. 1 yemek kaşığı tuz koydum. Tam ölçülerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi bu şekilde kapattım. Üzerini kapatacağım. Bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Sonra tezgahıma geçiyorum. Açma ve pişirme işlemine geleceğiz. Birazdan o size bahsettiğim evde lavaşı nasıl en kolay şekilde pişirebiliriz, Onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi size evdeki imkanlarla nasıl lavaş yapabileceğinizi söylemiştim. Şu şekilde arkadaşlar, normal ocağımızın büyük gözünün yanındaki bir küçük gözü alıyoruz. Üzerine koyuyoruz. Biraz yükseltmemiz gerekiyor bunu. Sonra evde yassı tavanız olur. Benim bir tane kavurma sacım vardı. Onu direkt şu şekilde üzerine ters çeviriyorum. Şimdi lavaşlarımı pişirip üzerine atacağım. Saniyelik göreceksiniz, çok güzel lezzetli pişecek. Onun ardından şuraya sofra bezimi ve peçeteli kağıdımı hazırladım. Arasına alacağım. Hemen pişirme işlemine geçiyoruz. Lavaşları da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen 1-2 dakika içerisinde pişti. Pamuk gibi oldu lavaşım. Şöyle alıyorum. Yan tarafa dinlenmeye bırakıyorum. Hemen diğerini koyacağım ocağa. Birinciyi köşeye aldım. Hemen ikinciyi seriyorum arkadaşlar. Şöyle düz bir şekilde serdim. Pişirmeye devam ediyorum. Şöyle altını birazcık azaltmıştım açarken. Çok az açıyorum. Yanlardan kontrol ediyorum. Şimdi tahminimce bir yüzü olmaya başlamıştır. Köşeden tutup, hatta pardon, şununla daha kolay çeviririm. Böyle kontrol edeceğiz. Eğer ilk yüzünün pişmesini beğenmediyseniz diğer yüze tekrar çeviririz. Şöyle hemen bir yüzünü de hafif ısıtıyorum. Bu arkadaşlar kesinlikle bu ekmek hani lavaşınız kurumaz. Hani pişirdikten sonra çıtır çıtır olmaz. Hafif sıcaklığını attıktan sonra, hani pişiriyoruz, sıcaklığını attıktan sonra bir kumaşın içerisine, uygun bir kumaşın içine sararsanız bir sorun yaşamazsınız. Ha, ne oldu? Bir hafta durdu. Yine sertleşmez ama bir hafta durdu diyelim. Hafiften sertleşti, kurumaya başladı. Kullanacağınız zaman çok az bir yarım çay bardağı bile fazla. Çok az bir elinizi ıslatıp üzerine su serperseniz hemencik eski kıvamına gelir. Yumuşacık olur. Bu da olmak üzere arkadaşlar. Evet. Köşeleri gayet de iyi pişti. İçi de iyi pişti. Şimdi alıyorum ocaktan. Yan tarafa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seri bir şekilde pişirmeye devam ediyorum. Şu şekilde bu da pişti hemen. Yan tarafa alıyorum. Üst üste diziyorum. Size hepsini göstermeyeceğim. Sonunda kaç tane elde ettiğimi, nasıl olduğunu lavaşların hepsini göstereceğim. Hemen diğerini atıyorum ocağıma. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seri bir şekilde pişirdik ocağımıza gösterdiğim teknikle. Şimdi verdiğim ölçülerle 16 tane lavaş elde ettik şu büyüklükte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşacık.
Yumuşacık şöyle orta büyüklükte lavaşlar çok lezzetli. Hem ekonomik olarak hem lezzet açısından dışarıda satılan lavaşlara göre çok daha uyguna denk geldi. Dışarıda bir 10'lu 15'li lavaş 25-30 lira. Hatta daha pahalı 10'lu lavaşlar. Bu şekilde daha uyguna denk geldi. Evde kendi imkanlarınızla bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım sizler için öğretici bir video olmuştur. Videomu, tekniğimi, tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.